Arkadaşlar merhabalar. Derman'ın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben gece on ikide kurabiye yaptım, pişirdim sizlerle paylaşmak için. Alim sabah e, yüklerken silmiş yanlışlıkla. Olsun, önemli değil, canımız sağ olsun. Civcivlerimiz e, birinci gün göstermiştim size. Şimdi üç günlük oldular. Bakalım aradaki fark olmuş mu? Onları göstereceğim bugün size. Bir de bu kurabiyemde kabartma tozu falan yok. Tarifini isterseniz yine çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, civcivlerimizin yanına geldik.
Arkadaşlar bakın çok güzel. Size bir tanesini yakından göstereyim mi?
Göster.
Sarı rengi severlerdi. Sal elime.
Bakın.
Ayaz gösterecekti abisi. Arkadaşlar şu sarıların paçaları var.
Bir tane sarı getir.
Çok güzel. Şöyle yakından göstereyim size.
Sarıyı gösterin.
Çok sıktın, çok sıktın, çok sıktın.
Bakın arkadaşlar.
Tamam anneciğim, bırak baksınlar da yerde daha güzel gözükür Ayaz.
Kaçırttın ama aşamalarını yemediler.
Ayaz hadi bu tarafa getir Ali. Bayağı fark var arkadaşlar. Hii!
Allah.
Anneciğim düştü bak Ayaz.
Ayaz ne yaptın?
Elini alma öyle.
Onlar uçabiliyor anne ya.
Sen bilerek atıyorsun ama.
Uçamazlar.
Daha kanatları yok onların.
Yumurta haşladık. Onu doğradık arkadaşlar. Annem normalde yağda pişirirdi. Ali haşlayalım anne, ben öyle gördüm dedi. İnternetten. Biz de o şekilde yaptık bakalım. Yiyorlar. Anneleri onlara yemeği öğretiyor. Horozumuz da orada, tavuklarımız.
Hadi git ön, ön tarafa getir hayvanları.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Benim oturduğum yer burası. Üç kattan oluşuyor. Üstte ev sahibimin oğlu ve diğer üst katta da kızı oturuyor. Ben on beş senedir burada kiracıyım arkadaşlar, İzmir'de. Aksaray'dan geldik on beş sene önce biz buraya. Burada eşim şömine işinde çalışıyor. Ben de ev işlerine gidiyorum arkadaşlar. Ev işlerine gitmekten de gurur duyuyorum. Buraya oğlum Ali yaptı. Çok seviyor hayvanları. Daha önce balık, kuş onları da aldı getirdi. Şimdi de bunlarla ilgileniyor. Buraya babası bir, bir kümes yaptı. Şöyle çamın altına. Çam ağacının. Biz eşim e, emekli olduğunda Aksaray'a dönmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Buradan e, kalmayı düşünmüyoruz. Alim sekizinci sınıfa gidiyor.
Merhaba arkadaşlar.
Alim'in Alim'in saçları da çok uzadı. Ayaz'ın saçlarının önünde ben kestim.
Evde sizlerin gelen, sizlerden gelen yorumları izliyorum.
Anne getireyim mi? Oo,
Seviniyorum, mutlu oluyorum.
hadi.
Ben boş durmaya alışkın değilim. Bir tane izleyicim bana yorum yazmış. Mücadeleni bırakma, pes etme diye. Ben de mücadele etmeyi gerçekten çok seviyorum. Pes etmeyeceğim arkadaşlar.
Abi seninkinin kendine göstereyim mi?
Uğraşıp çabalamayı çok seviyorum.
Benimki bak. Benimki bu. Benimki bu.
Mücadele edeceğim ben de.
Benimki.
Sizin desteklerinizle tabii ki.
Benimki bu. Hadi.
Anneciğim elimize almıyorduk ya.
Ama çok güzel anne. Gönderelim. Anne, anneminki sana bakıyor bak.
Kim bakıyor?
Anneminki, abiminki sana bakıyor. Ama şimdi sen bak bakarsın diye e, bak.
Bir çıkart bakalım.
Bu kuzluyor.
Dokuzluyor mu?
Hı hı. Al anne.
Kaç tane yumurta var?
Bir al bak. Galiba üç tane var. Burada bir tane var.
Burada bir tane. Bu kuzlasın o zaman.
Gurkumuzun altında kaç tane var?
Kuzgun altına da.
Arkadaşlar burada da üç tane var. Üç tane birinde, bir tane birinde, dört tane arkadaşlar. Bir tane de yatan var. Çünkü diğer grup diğerini saymıyoruz. O yumurtlamayacak.
Arkadaşlar hiç yumurta almıyoruz. Pazardan yumurta almayı falan hiç sevmiyorum artık. Doğal yumurtalarımız var. Buradan Aksaray'a gittiğimizde hayvancılık yapmayı düşünüyoruz eşimle beraber.
Arkadaşlar göstereceğim.
Çok seviyoruz. İneklerimiz, tavuklarımız olsun.
Merhaba arkadaşlar, bu da bizim ufaklık.
Onlara bakalım, bahçeye ekelim. O şekilde istiyoruz. Allah izin verirse inşallah. Ömrümüz yeterse. Çocuklarım da hani İzmir'de, burada doğdular, burada büyüyorlar ama İzmir'de kalalım hiç demiyorlar.
Biri geldi yanımıza.
İlle gidelim anne, köyümüze gidelim. Oraya ev yapıyoruz. Şu an e, bitme aşamasında.
Yanımıza biri geldi.
İnşallah bu koronalı günler bittiğinde orada da e, gider. Evimizi hep beraber görürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kezban komşum, Kezban ablam benim. Aramızda yaş farkı var ama benim bacım gibi artık. Bacım, annem, ablam ne derseniz siz. Çocuğuma da işe gittiğinde Kezban ablam bakıyor. Görmeyince yapamam. Bu korona günlerinde biraz ayrı kalsak da böyle görüşüyoruz arkadaşlar balkondan. Allah razı olsun. Allah onun da ne muradı varsa versin. Üç tane oğlu var Kezban ablamın da. Okutuyorlar mis gibi onları arkadaşlar. Kezban ablanın bahçesini çekeyim. Onun da tavukları var. Aramızda bizim Kezban ablayla bir, bir ev mesafesi var. Şu kadar. Orası da bizim işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle. Kezban ablanın Carlos'u var. Carlos. Carlos.
Üstümüze atlar dur.
Carlos oğlum. Carlos biraz rahatsız arkadaşlar.
Tamam mı?
Çok mutsuz şu günlerde.
Gel anne.
Kezban ablanın tavukları. Bu Kezban ablanın e, limon ağacı. Yedi veren diyorlar arkadaşlar. Sürekli limon oluyor.
Anne, yatağın tavuğunu gö- Anne, yatağın tavuğunu göster.
Şu şekilde çiçekleri var. Burada da gördüğünüz gibi Rabbimin bereketi tükenmiyor.
Gel. Anne.
Hem de meyvesi var üzerinde arkadaşlar.
Anne. Yumurtlayan tavuğunu göster gel.
Şöyle şu şekilde görüyorsunuz.
Anne gel. Anne gel.
Ayaz'ım Kezban teyzesini anne gibi sever. Onu öper. Bakalım Kezban ablanın kaç tane yumurtası varmış. İki tane galiba arkadaşlar.
Bir tane
Bunu da rahatsız etmeyelim. Nerede yatıyor Ali? Şimdi bu ha kuzucu evet.
Üç tane anne, üç tane valla.
Ha üç taneymiş, Ayaz'ım gördü evet. Şöyle. Maşallah diyelim arkadaşlar. Aa dört taneymiş maşallah maşallah. İşte öyle arkadaşlar. Burada oturur. Sohbetimizi eder. Evimize geçeriz arkadaşlar. Bu da zeytin ağacı.
Arkadaşlar onda da burada burgu var. Burgu da göster istiyorsan. Dur Ayaz, rahatsız etmeyelim pek.
Kezban ablanın da civcivleri olacak inşallah en yakın zamanda.
Ben göremiyorum.
O biraz üstünü örtmüş.
Böyle içeride ufak bir kasa.
Bunları görünce gözükmüyor ki. Kalkıyormuş arkadaşlar.
Ben gözümü görebiliyorum.
Neyse rahatsız etmeyelim anneciğim.
Ben görebiliyorum.
Hadi gelin.
Dur arkadaşlar. Ha.
Bu da bahçesi arkadaşlar.
Evet, Kezban abla bahçesini bel yapmış. Şurada şöyle bir portakal ağacı var.
Arkadaşlar bir de insanlarını böyle koymuş.
Şöyle çiçekleri var şurada. Hemen Kezban ablanın yanında da Nusret teyzem var. İnanın o da bana bir anne. Ona ev işlerinde yardım ediyorum. Gelip biraz çalışıyorum. O da sağ olsun benim burada çok büyük destekçim. Allah başımdan eksik etmesin Nusret teyzemi de. Annem o benim. Ee, bugün ona da bir iki e, bir şey istedi. Gidip marketten onu alacağım. Ee, altmış beş yaş üstü olduğu için koronadan çıkamıyor arkadaşlar. Bugünkü vlogum bu şekilde. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalımda abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacım var. Hepinizden Allah razı olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.